Acaba benimle işbirliği yaparken amacın Yiğit'ten kurtulmak mı? Yoksa vicdanını mı kandırmak? Belki de asıl oyunu kendine oynuyorsundur. Ben elimden geleni yapıyorum ama Yiğit peşimi bırakmıyor demek vicdanını rahatlatıyordur.
Haklı. Adam haklı.
Hazır mıyız?
Şimdi toparlanmaya başlıyordum.
Demek karar vermen uzun sürdü.
Önemli olan kararı vermem ama değil mi? Sen içeri geç. Ben 5 dakikada toparlanırım.
Hazal seni Allah kahretsin.
Kerem? Ne oldu böyle?
Affedersin, ben yakından bakmak istemiştim, elimden düştü.
Tamam, sorun değil. Kafamı dağıtmak için yapıyordum zaten. İlginç bir hediye. Yanlış anlama ama biraz megaloman olduğunu düşündüm.
Esprili olur diye düşündüm ben. Ondan.
Üzerine yazdığın notu düşününce farklı bir şey beklemiştim aslında.
Not? Not. Not da yazmıştım, evet. Komiklik olsun diye.
İtiraf edeyim, imzasız gönderdiğin için ilk başta tedirgin olmuştum. Neyse. Neyse. Sonra toparlarım ben. Hallederim. Hazırım ben.
Tamam.
Kerem? Bir şey mi oldu?
Yok hayır. Gidelim hadi. Ben alırım, bırak.
Teşekkür ederim. Nereye kadar Yiğit? Nereye kadar?
Senden vazgeçmeyeceğimi anlayana kadar Nur. Senden vazgeçmeyeceğimi anlayana kadar.
Yiğit ne oluyor?
Allah kahretsin.
Ne? Ne oldu şimdi?
Yolda kaldım. Süpermen gidiyor. Gel gel.
Nereye?
Ya gel. Aha gel hadi gel, oyalanma gel. Koş koş koş.
Affedersin. Yukarıya çıktıkça yol biraz bozuk.
Nereye gittiğimizi neden söylemiyorsun bana?
Sürpriz olsun istiyorum. Az kaldı zaten. Tamam, şu kadarını söyleyeyim. Güzel resim verecek bir yere gidiyoruz.
Güzel resim derken?
Gazete sahibi bir arkadaşımdan desteğini istedim. Magazinden biri kapıda bekleyecek bizi. İçeriye girerken haberimiz yokmuş gibi fotoğraflarımızı çekecek. Böylelikle daha biz İstanbul'a varmadan herkesin küçük kaçamağımızdan haberi olmuş olacak.
Anladım.
Nur, hadi rahatla artık. Tatil sebebimizin aramızdaki anlaşma olduğuna seni nasıl ikna edebilirim?
Hayır, hayır. Lütfen beni yanlış anlama. Benim öyle bir kaygım yok. Sadece
Sadece aklın, fikrin ve bütün kalbin o kadar Yiğit'te ki kendini kötü hissetmekten başka hiçbir şey yapamıyorsun.
Bu tabaklar kalkacak. O insanların soframızda yeri yok. Müsaade etmiyor.
İşte yolun sonu.
ben otele gideceğimizi sanmıştım.
Çok sıradan olurdu. Madem magazine malzeme vereceğiz, bunu da yesin istedim. Doğal davran Nur. Yakalanmışız gibi davran. Burası benim bir zamanlar sığınağımdı. Ama yıllar var gelmiyorum buraya.
Çok mütevazı bir sığınakmış.
Hadi gel.
Kerem Bey hoş geldiniz. Yolculuk inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Şükriye.
İyi misiniz? Bir şey mi oldu?
İşini bitirdin, gidiyordun herhalde Şükrü'ye.
Ay bayılacak sanki. Su vermemizi ister misiniz?
Selamün kavlen.
Tansiyonu var onun. Gel. Şimdi biraz dinlensin, kendine gelir. Otur şöyle Şükrü'ye. Gel otur. Otur, dinlen. Otur.
Kerem bir su verseydik.
İlaçlarını alır şimdi. Bir şey yok. Hadi gel ben seni odana çıkarayım.
Kadıncağız iyi değil mi?
Nur dedim ya, ilaçları var onun. İlaçlarını alacak, düzelecek. Hadi gel.
Allah'ım. Tövbeler tövbesi. Tövbeler tövbesi ya Rabbim.